Öncelikle hem kendinizi tanıtıp hem de Ekonomi Gazeteciler Derneği'nin yılbaşı buluşmasını değerlendirebilir misiniz?
Ali Duman benim adım, sosyal güvenlik uzmanıyım. Malumunuz bizim de hayatımızın en büyük alanı çalışma ekonomisinde geçiyor. Her yıl Ekonomi Gazetecileri Derneği'nin gazeteci olarak basında yer alan objektif haberlerle ekonomiyi diri ve ayakta tutmaya çalışan basın mensupları olarak bir araya geliyoruz. Ekonomimizin güncel durumlarını, geçmiş bir yılını ve önümüzdeki bir yılını planlamak için hep beraber burada bir beyin fırtınası oluşturuyoruz. Yine bu hafta bu sene sonunda buradayız. Tabii ekonomide güncel gelişmeler her an dakika dakika değişiyor olsa da biz hem önümüzü hem geçmişimizi tartarak önümüzdeki bir yılın planlamasını da yaparak ekonomiyi sağlıklı ve diri tutabilmek adına elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Benim alanım daha çok çalışma ekonomisi. Çalışma ekonomisiyle ilgili yılın son haftasına girildiğinde açıkça şunu söyleyebilirim. Malum sosyal güvenlikte emeklilik için bir takım borçlanmalar söz konusu. Askerlik gibi, yurt dışı gibi, doğum borçlanması gibi, Bağkur'da silinen sürelerin ihya borçlanması gibi. Bu sene asgari ücretimiz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nca belirlenen brüt oranda %40'lık bir artış sergiledi. Bu durumda 2022 yılında da bütün borçlanmalar %40'lık bir artış sergileyecek. Özellikle ben buradan bizi takip eden hanımlara seslenmek istiyorum. Doğum borçlanması bir çocuk için 11 bin lira, 3 çocuk için toplamda 33 bin lira kadar artacak. Dolayısıyla emekliliği bekleyen, emeklilik için planlama yapan tüm kadın çalışanlar doğum borçlanması düşünüyorlarsa çok acele etmelerini tavsiye ediyorum. Kanalımızı yurt dışından takip eden gurbetçilere de seslenmiş olalım. Yurt dışı borçlanması diye gurbetçilerimize sağladığımız bir sosyal güvenlik hakkı var. Yurt dışı borçlanması özellikle 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl, 25 yıl gibi yüksek prim günleriyle borçlanılıyor. Ciddi zarar etmemek için 2021 fırsatını kaçırmamalarını ve asgari ücretin %40 artmadan yurt dışı borçlanmalarındaki bu kolaylıktan faydalanmalarını bir çalışma ekonomisti olarak tavsiye ediyorum.